Merhaba 3x. Ne yapacağız bugün? Ridgeview Roadhouse'a gideceğiz. Ama böyle olayı çözelim falan değil de birazcık böyle şey, evdeki eşyaları falan çalacağız. Bir şeyler deneyeceğiz. Bakalım belki beklemediğim şeyler de gerçekleşebilir falan filan. Öyle bir takılacağız içeride. Bir şey yaparız. Bir şey yaparız. Başlatıyorum oyunu. Şimdi bakalım.
Bugün çalmaya çırpmaya geldik.
Bugün çalmaya çırpmaya geldik aynen. Ama Discord'ları kapatalım artık arkadaşlar. Şimdi garajda şey. Garajda görüyorum. Şalter garajda. Ridgeview'de hep en pis evlerden biri. Bunu hep söylüyorum her oynadığımda. Bir Bleasdale Farmhouse kadar pis bir yer. Çünkü böyle geniş bir alanı var, tamam mı? Şurada dining room. Şurası mutfak. Bu kim ya? Onu çekilsene lan önünden. <laughs>
<laughs>
Yani yakalanıyorsun buralarda. Hele şu odaya falan gittiysen kesin yakalıyor seni. Kim bekliyoruz biz? Kasugi gelmiş, Kerim gelmiş. GMS'yi bekliyoruz. Teşekkür ederim. Selamlar. Chat geliyor değil mi ekrana bu sefer? Chat bazen... Ya OBS çok salak bir program ya. Yapıyor arada bir saçmalıklar, bir şeyler. Şimdi...
Evet, bir patates daha vakası.
Evet. GMS bizde son oyununu oynadı. <laughs> Bu kadar bekletilir mi ya?
Hapların hepsini yedim. Kimse hap yok bu oyun.
Lan gerçekten mi?
Evet.
Neden böyle bir...
Çünkü ölmek istiyorum.
Banlayamıyoruz mu ya bu çocuğu oyundan? Neyse. Neyse hadi bakalım. Sakatlarla yine başladık abi ya. Allah. Yine başladık sakatlarla.
Are you here?
Derbi bitmedi daha ya.
Here.
Daha buradan Are you here diyen mi var o bahçeden?
<laughs>
<laughs>
Denedim şansım belki.
Give us a sign kardeş.
Are you here? Give us a sign.
Hadi bakalım.
Yes, bye.
Çok yanlış yapıyor mesela.
Are you here?
O Spirit Box hiçbir işe yaramaz ama uyarmayacağım, söylemeyeceğim.
Give us a sign.
3-1 mi?
Bye.
İlk yarısı bitmedi mi daha maçın ya? Yapma. Öyle şeyler söyleme.
Are you here?
Ben Beşiktaşlıyım. Ben varken konuşmuyor olabilir. O yüzden şey yapma. Söylemeyeceğim dedim, söyledim. Şimdi ışığımızı açtık.
Tamam abi.
<clears throat> Şimdi Ridgeview'un bodrumuna bir bakalım biz. Yine açtı. <laughs> Dayanamadı.
Are you
Gruba ya da tek kişiye konuşma muhabbeti var ya. Hani ben varken ya da etrafında biz varken konuşmuyor olabilir.
sign?
O yüzden hani orada olmadan
Abi bir şey soracağım.
Sor bakalım. Are you here?
Üstteki yatak odasının ışığını siz mi yaptınız?
Give me a sign.
Burası
Bodrum'da kemik var. Aa, bu arada eşyaları kapıya bırakalım, biz çalmaya başlayalım bir şeyleri ya. Niye daldık normal avlıyormuş gibi.
Ben başladım bile.
Where
Aynen aynen.
Mutfağı boşaltıyorum ben.
are you?
Mutfağımı boşaltıyoruz. Ben salıyorum buraya.
Aa, merhaba arkadaşlar.
Where are you?
Bugün sizlerle Thief Simulator oynuyoruz.
Where are you?
<laughs> Çalıp çırpmaya geldik sevgili hayalet. Çalıp çırpıyoruz. Al.
Are you here? Give us a sign.
Her şeyini alıp hole şey yapacağız. Hole atacağız. Bakın ne kadar kızdırabileceğiz.
Where are you?
Ben bir an normal oynuyormuşuz gibi daldım ya.
Are you here?
Şu da hareket ediyor muydu? Yok. Bu oda boşaldı mesela. Yok. Şunlar var daha. Burada ayak sesi benden gelmiyor.
Give us a sign.
Onlardan geliyormuş, tamam. Tak.
Where are you?
Tak. Burada ayin yapacağız sonra. İşemeli.
Aan oluyor hırkız var.
<laughs> Aleykümselam. Başka bir şey var mı? Bakıyorum çevreye. Aç aç. Alamıyorum. Aldım. Laptopu da. Laptop pahalı. Laptopu götürelim. Tamam, ben laptopu aldım abi. Bundan gelecek 100-200 dolarla uğraşmayayım. Laptopu satalım direkt.
Aa, bayağı mantıklı.
Yani ne? Cep telefonu falan da vardır yatak odasında şimdi. Aa, buldum bile. We are stealing your shit. You piece of shit. Come on. Show yourself. Muhteşem Orta Doğu aksanı. Testere getirmiş herif. Ay fener. Göz göre göre attım. Çatallar atılmıyor mu? Aa, niye çatalları almıyoruz? <laughs> Göremiyorum ki ya. Cursor'ımı göremiyorum. O kadar şeffaf yapmış ki adam. Hah, tak. Tak. Şurada ayak sesi var. Bizden biri mi var orada? Bodrum'dan mı geliyordu o ses?
Burak, bu oyun hakkında çok güzel bir fikrim var.
Oha! Bir şey diyeceğim. Çok yoğun ayak sesi duyuyordum. Bodrum'da olabilir ya. Bir dakika. Bodrum'un ışığını mı kapattı o bir an? Herkes de benim arkamdanmış. Demek ki burada bir yerde.
Burak abi.
Can you play the piano? Yes.
Al abi iPhone 12.
Onu hemen mutfağa götür. Çuvalın içine doldurup satmaya gideceğiz.
Burak abi ayakları
Tamam.
Veya polis gelecek, hızlı çalın ya. Az yavaş çalıyorsunuz ha. Aa, Kamiti gelmiş, hoş geldin.
Ya bir tek ben çalıyorum ya.
Yo, ben de çalıyorum. Niye? Yalan. Yalan lan bu. Bu piyano antikaya benziyor. Bunu da götürelim.
Ha, siz arabaya kadar götürmüyorsunuz ha. Ben arabaya kadar
Abi zaten arabaya götürmeyelim.
Bir el atın da. Biz arabayı dizdik abi.
O zaman biz buraya koyalım, siz arabaya dizin. <laughs> Bu arada ben bu adam bizimkilerin hepsi buradayken buradan bayağı ayak sesi duymuştum. Kesin burada bir yerde bu. Tamam, bu odada çalınabilecek.
Hayalet.
Burada da çalınabilecek bir şey yok. Burayı da kapatalım. Aha. Üst kattan kapı açıldı. Üst katta biri var mı kapı? Yani o kapı açması şey. Hayalet kapı açmasıydı.
Biz Mete abiyle dışarıdayız.
Evet abi zaten üstte ışık da yanıktı. İlk ben girdim üste ama.
Yere bir şey attı benim olduğum yerde. Üst katta bu arada. Rahatız. Rahatız. Bunlar çalınıyor mu ya? Oh, al al al. Sprey boya iyidir arkadaşlar. <clears throat> Bu ortanın ışığını da açsaydık aslında iyiydi de neyse. Şurayı kapatayım. Buraya ihtiyacımız yok. Oha! Şeyi boşaltmışlar. Şu turşular murşular alınıyor mu ya? Ekmek kutusu falan. Çok yoğun ayak sesleri duyuyorum ya. Üst kattan ama hep. Kim telsizle uğraşıyor? Üst katta çıldırdı bu arada. Tamam ya, bitti. Buranın işi de bitti sanırım. Gel testere, gel testere, gel testere. Feneri bırakabilsem. Bak bunun ne kadar bug'lı. Kaç yıldır böyle. Oyun çıktığından beri testerenin gölgesi bug'lı böyle. Düzeltmediler. Kesmeye geliyorum aga. Ya keşke hayalet bizim kılığımıza falan girip saldırsa. O zaman mesela arkadaşın mı sana saldırıyor, hayalet mi saldırıyor bilemesem mesela. Of. Kaos ortamı olmaz mı? Sesleri alamıyorum. Başka alınacak bir şey. Şalteri kapatayım mı lan? Oje
Mete abi filtreliyor musun sen?
alamıyor muyuz? Oje board alabiliyorduk ya. Ha. Oje board'umuz var. Tüh.
Filtrelen.
Konuş kanka.
Yok ama hayalet Among Us'a dönmedi. Hayalet ona dönüşecek.
Abi buradaki ışığı söndürüp yaktı.
Neredeki yer söyle.
Bir hırsızsındır.
Burada bir şeyin bodrumun kapısının önünde.
Hayaletle eve girersin, amacın hayaleti bulmaktır ama eşyaları salona yığarsın.
Lamba gibi bir şey var ya.
Yok, sadece salona yığmıyoruz. Kamyona götürüyor diğer ekibimizde.
Çal çal çal. Çal fotoğraflar falan değerli bunlar hep. Hadi gidelim gidelim. Ben dur bir şey daha alayım ya. İnçik çok zaman alacak çünkü. Ayıcık şunu alamıyoruz mu? Çok uzakmış. Alamıyoruz galiba. Ay. Odasını buldum bu arada. Kızın odasında, Girls Room'da freezing temperature var. Üst kat. Sesi doğru duymuşum başta. Hani şu tarafa doğru bakarak buradan ses geliyor diyordum ya. Ben gitmişken arada hayaletini de tespit edeceğimiz için kamerayı da götüreyim. Hatta bir de crucifix götürelim, haç götürelim oraya. <laughs> Hayaletten parayı kıramayan ekip dızcılı alsın. Mesela şu hayalet olsa ben bizim ekipten biri diye hiç böyle ciddiye almayıp devam etsem. Şu yarım açılış bu arada şey hayalet açılışı. Ben burada hata yerim. Al sana haç kardeş. Odanı boşalttık. Çalıp çırpmaya geldik. Ataklanacaksan ataklan. Şimdi konuş bakayım. Işığı açıp kapadı. Wow.
Are you here?
Behind dedi, duydum. Radyoyu açtı. Okey. Bunlar güzel şeyler.
Radyoyu açtı galiba.
Tamam. Spirit Box ve Freezing Temp var arkadaşlar delil. Wraith Mare Demon. Wraith olma ihtimali var. Demon olsaydı patates olmuştuk şimdiye. Mare olsaydı bir en azından ışığı kapatı, şalteri indirirdi diye düşünüyorum. Bu arada şöyle de anlayabiliriz. Demon'sa Ouija board'la konuşunca sanity'miz düşmez.
Alertler 5 TL'ye çalışıyordu, ben unutup 3 lira attım abi, bilgin olsun da.
GMS'nin akıl sağlığı %25.
O teşekkür ediyorum Gazel o zaman desteğin için. Alamıyorum. Aa, bana diş fırçası lazım. Yenilemem lazım. Benimkinin bataryası şeydi. Buradan da bir otomatik diş fırçası aldık. Güzel. Hırsızlık iyiymiş ha. <laughs> Hırsızlık ne güzel oğlum. Başkasının evine giriyorsun. İhtiyacın olanı alıp çıkıyorsun. İmece usulü. Topu atayım da şunları bir ürküttüreyim. Oo, buradaki ışıkları falan da kapatıyor. Çalacak bir şey kaldı mı acaba? Art bu tabağı almamışsınız kaşığı maşığı. Ah. Niye atak yemedik? Sanity'miz çok düşmemiştir bu arada. Ondan dolayı yememişizdir. Oo. Atak geliyor da. Şalter şimdi kapandı çünkü ben bu ışığı açmaya çalıştım.
Şalter attım.
Aşağı katta olan biri şey yapabilir mi?
Çok fazla ışık açtım.
Ben ışık açtım ya. Banyodaki ışığı açtım. Ondan dolayı sigortalar dayanamadı. Spirit Box kapatsanız ya. Gürültü yapmasın. Çalıp çırpmaya geldik.
Evet, kimse gidip garaja şey yapmayacak kuvvetle muhtemel. Hayata... Gülmeyi duydunuz mu? Küçük kız gülmesi. Abi yani worst thing ya. Küçük yani çocukların aşırı korkutucu olduğunu düşünüyorum ben ya. Yaşlı bir şeyden bu kadar korkmam. <laughs> Yaptı ya böyle. Bizde dalga geçiyor. Aa, küçük. Televizyonu açtı. Televizyonu açtı değil mi? Kumanda nerede? Televizyonun kumandayı biz içeri götürdük. Nasıl kapatacağız? Ödüm patladı.
Ouija board ile konuşuyor mu, biz neden evimiz mi ya da işe yarar mı
Kumandayı getirdik abi.
Aynen, kumanda arabada kanka.
Ouija board?
Ouija board işe yarar.
<laughs>
Sanity düşmesin diye.
<laughs>
Kamyonda olan arkadaşlarım. Bu arada ilk defa televizyonu açtığını gördüm ben.
Evet.
Bir sanity'm düşecek mi baksanıza. What is your favorite room?
Bakıyorum ben.
U mu? U ile başlayan oda mı var lan? Up, upstairs. Upstairs diyecek. Düştü mü sanity'm?
14'ten 10'a düştü.
O normal bence. Karanlıkta olduğum için. O zaman şey.
Bilemiyorum.
Bu Demon arkadaşlar. Upstairs hallway'miş bu arada. Yani koridordaymış. Hala çalışıyor. Upstairs koridormuş.
Onu da çalalım abi.
Ouija board'u da götürüyorum. Önemli bu şimdi. Hayalet konuştu. Bu Demon bu arada. Şeyim düşmediği için sanity'm. Öyle haşırt diye düşmesi lazım normalde. <laughs> Ne güzel rafları dizmişler lan. Oğlum ortalığı atsaydınız da ne kadar şey çaldığımızı görseydik. <laughs>
Filtreledik abi.
Herifler çok güzel yapmamış ya. Muhteşem yapmışlar. Aha, içerideki kimse patates. Garajda dolap var. Oraya kaçma.
Mete abi var içeride, Mete abi.
Garajda dolap var. Garajda dolap var. Mete kaç. I'm here. I'm here. Little bitch. Geliyor bu arada.
Niye böyle şeyler Mete abinin başına geliyor?
Little bitch. Little bitch. Little bitch. Çok kolunu içeri sokuyorsun, yakalar seni oradan. Non-host'larda öyle sıkıntılar var. Bu ayıcı aşağı o mu getirdi bu arada? Galiba o getirdi.
Yok abi, ben hediye olarak getirdim.
Ha. Aa, yürüyor. Hiç de küçük kız değilmiş. Merdivenden yukarı çıktı. Mete rahat ol. Gördünüz mü? Vermesi lazımdı. Vermedi. Tercih etmedi demek ki. Bak o kolunu soktu, onu yakalar oradan. Aşağıda olsa onu çeker götürür camdan içeri de. Mete çıkabilirsin.
<laughs>
Bu mumları da çalalım ya.
Daha evde çok eşya var.
Ben mum falan götürün ha.
Abi diş fırçası.
Her şeyi götür. Diş fırçası, miş fırçası.
Abi elektronik diş fırçası abi iyi para.
Sahne kaçırdım.
Harbi ya.
Bir şey kaçırmadın. Şey yapıyoruz. Hayaletin evini pıt pıt pıtlıyoruz şu an.
Oo, telefon çalmışım farkında olmadan.
Ghost Orb'umuz var. Bu şey çıktı. Mayor değil. Aa, şey. Mayor çıktı. Demon değil. Işığı kapatmadı bak bu sefer de. Şalteri kapatması lazımdı. İlginç. Oyun şaşırtıyor abi. Oyun yanıltıyor hep yani. Ay. Become so hard. At şunu. At şunu. Hala yukarıda bir şey atıyor.
Mete abi şu televizyonu ele at da taşıyalım şunu ya.
Tamam.
Aynen diğer taraftan
Challenge'ın adını koyalım. Ölmeden her şeyi çalmak evden. Şu arka yatak odasına da gitmek yürek ister ha. Ayakkabıyı al.
açsana bunun işi.
Converse'ler 500 lira olmuştu değil mi?
Apariti 10 bugün var mı?
Var. Ana da beni yakalar bu.
Burak abi Phasmo atarken ikinci üçüncü elde hayaleti doğduğu yerde buga soktum, gitmiyordu da gelmiyordu da.
Yapma. Bir öldürteyim mi kendimi? Konuşarak. I'm here. I'm here. Come and find me. Come and find me. Tabii sanity'ler sıfır. Aa dur. Ayakkabı getirmiştim. Yok bilerek konuştum ya gelip kapağı açsın diye. Onu test etmedik şimdiye kadar hiç. Nasıl çalıştığını.
Abi hayalet seni öldürsün, sen de rahat rahat çal.
Aa abi çok iyi fikir evet. Bir kişi canlı kalsın, herkes ölsün, rahat rahat çalalım. <laughs> Ama amacımız oyundan da puan kazanmak bu arada. Bir laptop daha getirdim.
Şu
Anana. Geliyor.
Buradan başka oda yok mu?
Ha, üçümüz de buradayız.
Şu telsizden konuşmaya çalışmasalar bir de. Uzak uzak. Gelecek mi diye bakıyorum. Ya. Hadi gidelim. Burada da çalacak çok şey var ki bu.
Buralarda dolaştım arada.
Bu evi biz bitiremeyiz. Ben sıkıldım şimdiden ya. <laughs> Bu kadar item'ı nasıl şey yapacağız hocam?
Mete.
Oğlum bir rahat bırakın şu kapıyı.
Aynı yere mi kaçıyorsunuz siz?
Daha arkasından geliyor.
Ben gideceğim yine.
Üçüncü atak bu. 4 Mete'de başlaydı. 4 bu.
Üst kata gitti.
Merhaba. Aşağıdayız, gelsene.
Geliyor. O hallway'de yürüyor şu an. Tam buraya geldi.
Eyvallah.
Şey bitti.
Burak abi sen ne yapıyorsun burada?
Hayatta kalmaya çalışıyorum. Ne yapacağım?
Abi yanımda benim kapıyı açtı da bulamadı.
Şu ayakkabıyı götürmemiş kimse. Bir atak daha geliyor. Ben adım attığım anda atak geliyor.
Aldım ben de.
Şimdi burada şu defterler var çalınacak. Kalemlik falan iyi defter aldık. Şuranın bir kanadını açayım da. Burada saklanacak yer yok. Ananı avradını.
Ben içerideyim, bunlar çıkmaya çalışıyor.
<laughs> Gel gel buradayız gel.
Ya şu telsize basmayın ya.
Yeryüzündeyiz. Oo. Tamam.
Ya şu telsize basmayın ya hunt sırasında.
Abi
Arkadaşlar.
Aha öldü bir tanesi.
Hunt'ta telsiz kullanmayın. Hunt'tayken telsize basmayın lütfen. Mete mi gitti lan? Kim gitti? Mete gitti. Ya da Kerim.
Net abi.
Mete niye gitti ki? Nasıl öldü? Ya bilerek öldü ya. Başka bir sebebi yok yani. Yukarıdan geldi diyor. Zaten nereden gelecekti? Tabii ki de yukarıdan gelecekti. <laughs> Ay, ay. Hala Ghost Orb yüzüyor burada. Şurada bizim attığımız defterler var da bir. Bak iki tane hunt atlatmışız. Şurada crucifix atmıştım ya ben. Crucifix'in iki kanadı da yok. Gitmiş. Onu görebiliyorsun. Hadi gidelim o zaman. Mayor'ımızı işaretlediysek. Mete böyle ölüyor ölüyor. Ondan sonra bende para yok, itemları sen ekle. Bende para yok, itemları sen ekle. <laughs> İkiye basan var mıydı acaba ya? <laughs> Bakalım şimdi. You're right. Aa, görevleri yapmadık hiç tabi. Neyse. Bozdum oyunu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Baş baş.